Telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Selamünaleyküm hocam.
Hayırlı, aleykümselam kardeşim. Buyurun, Konya'ya selam olsun.
Aleykümselam hocam. Ee, hocam benim bir e, sorum olacaktı. Şimdi e, ben evliyken e, eşim benim üzerime e, kredili ev aldı. Yani bankadan kredi çekti. E, sonra taksit taksit bu krediyi ödüyor.
Evet.
E, şimdi hocam o zamanlar ben çok hani cahil miydim, din hakkında bilmiyor muydum? Faizle ilgili hiçbir şey bilmiyordum.
Hı hı.
E, sonra biz zaman süreci içinde işte dünya telaşı e, eşimden ayrıldık. E, bu mallar, e, evler benim üzerime verildi. Yani hani mal paylaşımında boşanırken evler benim üzerime verildi ve kredi benim üzerime çekildi ama. E, krediyi de o ödüyor. Şimdi hocam bu ev e, faizle alındı, yani bankadan faizle çekildi. Şimdi hocam ben bu evde e, şu an hani dinimi araştırıyorum, esnaftım. Boşandıktan sonra şu an kızımla da ayrıyım. Hani maneviyata biraz daha e, öğrenmek için e, şey verdim kendime, müsaade verdim. Şu an çok rahatsızım. Namaz kılarken sabahları özellikle. Yani seher vakitlerinde çok dua ediyorum. Rabbim yani bu ev bana şey midir, haram mıdır? Haramsa helal kıl. E, bana bir yol gösterin hocam, ne yapmalıyım?
Eşiniz e, kendisi krediyi ödemeye razı mı?
Ödüyor zaten, krediyi ödüyor o. Yani baştan beri zaten benim üzerime çekildi ama o ödüyor.
Buna itirazı yok.
Ha, yok yok ona itirazı yok.
Evi,
Ee, ama şeyle alakası yok hocam. Hani faizle bankayla oldu ya bu olay.
onu anladım. Şimdi bir, bir iki soru soracağım ki neticeye gelelim. Şu andaki oturduğunuz evi size gönül rızasıyla verdi mi?
Tamam hocam. Evet, boşanırken mal paylaşımını gönül rızasıyla verdim.
Verdi.
Evet.
Ee, siz, kocanız bu evi aldı, borcu ödedi ama sen oturuyorsun. Ona, ona da başka mal kaldı mı?
Ee, e, evet kaldı hocam. Yani iki daire o İstanbul'da İskenderun'da aldı.
Tamam. Tamam.
Ben de Konya'dayım. Konya'da iki daire, biri kirada, birinde kendim oturuyorum.
Tamam. Burada ölçü şudur kıymetli kardeşim. Ben ölçüyü söyleyeyim. Sana kendine göre uyarla onu. Uyar, uymaz.
Tamam hocam.
Bir insanın helalden de haramdan da karışık malı varsa, çoluk çocuğuna bunu yediriyorsa ya da çoluk çocuğuna bunları hibe ediyor, bağışlıyorsa, helalinden geldiği çocuk için o helaldir. Helalinden geldiği kabul edilir. Ee, ama bir insan zorla gasp ederek haramdan doğrudan aldığı malı siz biliyorsunuz, haramdan aldı bunu, doğrudan size verdi. Onu istemeyeceksiniz. Ondan gelen bana gelmesin diyeceksiniz.
Şey ama hocam o çocuk kadar ben de e, cahildim o konuda. Anladınız mı? Hani çocukta faiz nedir? Faiz haram mıdır? Ben bu konuda o çocuk kadar tecrübesizim, yani bilmiyordum.
Bir, tecrübesizsiniz.
Gerçekten.
İki, E, sizin diğer mallarda da hakkınız olduğu için ortak.
Evet.
Dolayısıyla siz bunu kendinize helalinden gelen, krediyle de alınsa siz alacağınızın karşılığında burayı almışsınız. Helalinden gelen kabul edeceksiniz.
Öyle mi? Helal değil mi hocam?
Tabii, tabii. Çünkü sizin o hakkınız, o faizle almış, e, bilerek ya da bilmeyerek günaha girmiş ama kendi malı faizlidir. Siz buna doğrudan faize tevessül etmediniz. Siz kendi hakkınıza düşeni, yani üç tane evden bir ev size düştü ama bu ev düştü. Olabilir. O da ödüyor onu zaten. Size bir ev vermiş olur. Başka bir evi de verebilirdi. Kredi çekilmeyen bir evi de verebilir.
Anladım. Hani hepsini krediyle aldı hocam. Rusya'da çalışıyor. Hepsini krediyle aldı.
Hepsini krediyle aldı, faizle geçiniyor, faizden başını kaldırmıyor diyorsanız zarureten ihtiyacınız varsa şimdilik oturursunuz.
Var hocam yani gerçekten ne annem var ne babam var.
Heh.
Yani benim gerçek...
İleride, ileride tem, e, e, çok şöyle e, berrak bir düşünceye sahipsin. Bu yoldan ayrılma yalnız. Bu titizlik önemli.
Tamam hocam.
E, ileride baktın ki e, ihtiyacın da yok bu eve.
Evet.
E, bu haramla karışmış. Bak bizim Osmanlı e, ecdadımız cami yaparken bile e, bir haram karışmış istemezdi. Mimar Sinan camiye orada gusül abdesti almadan bir ustanın taş koymasına bile razı olmazdı.
Evet.
Hemen hamam yapardı önceden. Bunlar çok önemli. Titizlikler, Allah böyle kullara daha çok yardım eder, daha çok sever. Bunu, bunu bırakma, o zaman bağışlarsın, verirsin.
Amin inşallah hocam. Hocam şimdi nafaka da alıyorum. Bu adamdan nafaka da alıyorum.
Nafaka meselesi hukuken hala Türkiye'de düzelmedi. Şöyle söyleyeyim, çocuğunun bütün masrafları babaya aittir. Ee, onu vermiyor, çocuk senin yanındaysa o nafaka devam edebilir. Sen üç ay, dört ay iddet süresince nafakanı alabilirsin. Ondan sonra nafaka almaya hak sahibi değilsin. Dinen.
Ama hocam benim beni mahvetti ama. Psikolojimi, çalışma... Yani gerçekten hani hayatım boyunca hani ben bundan sonra evlilik düşünmüyorum. Kızımla ilgili bana zulüm ediyorlar. Yani çok karışık hocam. Yani ben sizinle özel de görüşmek isterim. Yani kanayan büyük bir yara var aslında.
Me mehri, <clears throat> mehrini verdi mi?
Ee, çalışamıyorum hocam. Esnaftım kendim. Evet çalışıyordum önce de.
Me mehir verdi mi?
Annemi kaybettim.
Mehir ver, verdi mi mehrini?
İşte mehir olarak bunda, mehir ve aslında hani ben çok şey yapmadım. Yazılmıştı. Babam yazmıştı da kayboldu gitti.
Bak, mal, mal paylaşımı e, mehir sayılmaz.
Ama işte
Onları onları vermiş, onlar da geri alamaz.
Ha.
Kanun vermiş. Ayrıca bir de mehir konuştuysanız mehrini de alırsın. Dört ay geçtikten sonra da çocuk da yoksa aranızda ayrıca bir nafaka ala.
Var var, on altı yaşında kızım var hocam.
Ama onu
Kızım var ve beş yıldır kızıma hasretim.
onun masraflarını
Yani bazı usulsüzlükler var.
onun masraflarını çekiyorsa nafaka alman helal olmaz.
Çekiyor ama evet.
Nafaka alman helal olmaz.
Kızım yanıma gelmek istiyor. Şu an hani yanına almak için çocuğu kandırdı ve beni kandırdı.
Olsun, intikam duygusuyla.
Ee, hani bu nafakaya benim ihtiyacım var. İleride kızımın eğitimi için benden başka kızımı düşünen yok.
İhtiyacım var diyorsan bir şey demiyorum ama sen tutar evlenirsin bir başkasıyla dini.
Ha. Ha evet. Ee, zaten düşünüyorum onu. Hatta kendim de dedim ki yani bu oturduğum evi hani Kur'an kursu gibi kullanılsın. Allah Rabbim bana bir güç ver, rızık ver diyorum.
Tamam. Tamam, güzel.
Rabbim bu ev, evlerden hani bu onlardan gelen mala muhtaç etme Rabbim beni diyorum.
Evet, neyse, faiz bulaşmış şeyi Kur'an kursuna da vermesen daha iyi. Neyse. Peki, Allah'a emanet ol.
Öyle mi hocam? Hmm. Tamam hocam.
Hayırlı günler.
Hocam biz ben sizin özel numaranızı rica etseniz verseler de bir konuşsak.
Vallahi bak binlerce insan içerisinde bugün numarayı düşürdün.
Tabii, tamam hocam.
Kon-
İşte Rabbim denk getirirse inşallah bir gün karşınıza gelir sorarım inşallah hocam.
konuştuk. İnşallah, inşallah. Sağlık, afiyet diliyorum.
Rabbim dualarınızı eksik etmeyin kızım ve benim için hocam. Çok önemli.
Allah
Bizim dua edenimiz yok hocam. Allah rızası için bizi Konya'yı aklınızdan geçirin.
gariplerin sırdaşı
Çok teşekkür ederim ve bu programlar gerçekten bunun için de Allah razı olsun demek istiyorum.
sağ.
Çok dinimizi tanımayan çok insan var hocam. Ben de yeni şey yapıyorum.
Doğru.
Hani sizin gibi hocalarımız karşımıza çıkınca e, çok mutlu oluyoruz.
Olsun.
Allah sayınızı artırsın hocam.
Üzü, üzülme, gariplerin sırdaşı Allah'tır. Boşananlara yeni kapı, rızık kapıları açan yine Cenab-ı Hak garanti veriyor. Üzülme. Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.